Merhaba arkadaşlar. Şu an bir video çekeceğim. Oyun videosu. Bu arada PlayStation beştir. Haberiniz olsun. Ee, başlıyoruz. Fortnite'tandır. Ee, başlıyoruz. Arkadaşlar size tavsiyem izleyebilirsiniz. Yani kanalımda bunu paylaşacak mısın? Evet, paylaşacağım. Ben ama başka şu an bir şeyden çekiyorum da. Haberiniz olsun arkadaşlar. Ee, her abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Belki yorum, yorumlarınızı göremiyorum. Üzgünüm. Haberiniz olsun. Gel bakalım. Seni yeneceğiz. Burada mısın? Değil. Ee, arkadaşlar bu arada e, videonun sonunda size atarım. Şeyleri e, neydi? Atacağım. Bu round'un bitmesine yukarıda gördüğünüz gibi süre yazıyor. Süre yazısında gördüğünüz şey onlar benim şeylerim. E, round'un bitmesi e, toplam beş round'dan oluşuyordur arkadaşlar. Oynayabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. E, şurada Diamond görüyorsunuzdur. Belki ben belki göremiyorsunuz ama e, orada ve orada öldürdükçe yüz, bakın iki, Diamond üçte yüz iki yüz veriyor. Bayağı var. Haberiniz olsun. Şimdi biz bu kısmı alacağız. Ne mutlu bize. Geldi. Şimdi ne yapacağız diye sorarsınız. Ee, C noktasına gideceğim. B noktası var. Evet arkadaşlar, bir de burada e, e, isim seçebilirsiniz. Ben örneğin dördüncü sınıf olmama rağmen e, yani okul sınıf olarak e, bu arada Uğur Okul'dur. <laughs> Neyse bir şey vermeyeceğim. E, buradan yapabilir, istediğinizi seçebilirsiniz. Ama e, tavsiyem yedi yaşındaki beş, altı, yedi onlar oynasın. altı, beş yaşından altı oynamasın arkadaşlar. Biraz şiddetli olduğu için anneniz izin vermeyebilir ya da babanız. Neyse devam ediyoruz. C noktasını alıyoruz arkadaşlar. A noktasına gideceğim. Orada bir düşman var çünkü. Sen, sen oraya nasıl alacaksın yani? Gitmezsen. Rakip, rakibi şimdi yuvasını alırız belki. Gidiyorum. Diğer tarafta. Burada. Burada biri çıkmasın. Çıkmasın diye şunu atacağım. Bomba.
Şuradan gelirler. Ben burayı da atayım. Aldık. Ne güzel. Aldık mı? Aldık aldık. Tamam. Ee, başka ne yapacağız? Evet. Arkadaşlar sadece Fortnite'tan oynayabilen bir oyundur. Ee, söyleyeyim. Bu arada Ahmet Can, e, Ahmet dün Ahmet e, neydi? Şerbetçi'ye buradan selamımı sö- söylüyorum. O benim sınıf arkadaşım, bir arkadaşımdır. Her, hepimize söylüyorum. Arkadaşlar burada artık e, oyun çekeceğim arkadaşlar. Haftalık bir kere atacağım. Genel olarak pazar ya da cumartesi günleri atacağım. Çünkü biliyorsunuz okulla, okul var. Bu benim için güzel bir şey mi? Evet. Çünkü ödevlerimi hemen bitirdikten sonra video çekiyorum. Genel olarak e, kaç atabilirim? dört e, üç arası. dört ve üç arası. Yani on altı, on altı, on beş. Telefonlardan bakabilirsiniz. Saatinizde varsa. Evet arkadaşlar, burası gizli bölme. Neyse. Ee, devam ediyoruz. Rakip arıyorum. Kolaydı. Kolaydı. Arkadaşlar bu arada bazı e, kişiler hacker, haberiniz olsun. Benden söylemesi. Bu arada burası benim odam. Haberiniz olsun. Evet, evet. Gördüğünüz gibi zafer diyor. Ee, bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, ben aslında son turumuzdu. E, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim e, hedefim beş milyon, e, kaç milyon? bir milyondur. Yani başkasını istemiyorum. E, kazandıktan sonra tek istediğim şey var. O da e, çok takipçim olmasa abone ol. En sevdiğim bu çok bu video çok bu video e, otuz bin gelirse like ya da e, kaç bin, beş bin, beş bin like gelse videosunu yeni videoda çekeceğim. Herkese aboneler. Pazar günüdür. İyi günler.